903 modelinin Wi-Fi eşleştirmesini anlatmaya çalışacağım. Ben şu Android cihaz üzerinden yapacağım. Play Store üzerinden FinalCam uygulamasını indiriyoruz. Ben öncesinden indirdim bunu. İndirdikten sonra aç diyoruz. Aynı zamanda cihazı çalıştırıyoruz. Şu sol alttaki tuşa uzun süre bastığımız zaman Wi-Fi açılıyor. Şu anda Wi-Fi açıldı. Uygulamamızda şurada sağ üstte gördüğümüz artıya basıyoruz. Buradan ağları taratıyor. Buradan tekrar taratmasını isteyeceğim ağları. Yenilesin. Mini Q olarak geçiyor bizim cihazımız. Cihazımız şurada gözüktü. Şuraya basıyoruz. Şifresi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ondan sonra ekle diyoruz. Hızlı bir şekilde bağlanıyor. Şu anda bağlantı sağlandı. Göreceğiniz üzere görüntüyü canlı olarak buraya aktarıyor. Şu şekilde. Uygulama üzerinden, uygulama oldukça basit. Uygulama üzerinde birkaç tane ayar var zaten. Şurada sol üstte gördüğünüz hareket sensörünü açıp kapatıyor. Şuradaki ışık parlamalarının önüne geçiyor. Şuradaki fotoğraf çözünürlüğünü, şunu durduralım. Şuradaki şu an video kaydında olduğu için şey yapamıyorum. Bir saniye. Tamam. Şimdi başardım. Tekrar gireceğiz. Şuraya bastığımız zaman fotoğraf çözünürlüğünü değiştirebiliyoruz. Şuradaki video çözünürlüğünü ayarlamaya yarıyor. Buradaki telefonun ışığını yükseltiyor. Şuna bastığımız zaman fotoğraf çekimini yapıyor. Şuradaki videoyu başlatıp durduruyor. Az önce çektiğim fotoğrafı şu anda indirmeye çalışıyor sanırım. Özür dilerim. Şuradaki galeriyi gösteriyormuş. Bastığımız zaman galerinin şeyini verdi. Görüntüsünü verdi. Şuradan devam edelim. Şuradaki mikrofonu açıp kapatıyor. Buradaki sesi ayarlıyor. Şuradan da cihazın birkaç tane ayarı var. Şuradan cihazın Wi-Fi adını değiştirebiliyorsunuz. Buradan şifreyi değiştirebiliyorsunuz. Buradan az önce yaptığımız video çözünürlüğünü buradan da değiştirebiliyorsunuz. Karta format atabiliyorsunuz. G sensörünün hassasiyeti ayarlanabiliyor. TV modu değiştirilebiliyor. Bu kamera videoyu partlar halinde çekiyor. Bu partların boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. En alta bastığınız zaman da cihazı fabrika ayarlarına geri çeviriyor. Burada da cihazın versiyonunu görebiliyorsunuz. Wi-Fi ile yapılabilecekler bu kadar.
Videonun üzerinde şurada şöyle göstereyim. Kilometre ve hız bilgisini buradan da görebiliyorsunuz. Bu şekilde takip edilebiliyor. Şuradan tekrar galeriyi göstermek istiyorum. Galeriyi güncelliyor şu anda. Az önce çektiğimiz fotoğrafı otomatik olarak direkt cihaza indirdi. Buna bastığımız zaman fotoğraf çekip otomatik olarak indirmeye başlıyor. Şuradan galeriye girebiliyoruz. Çektiğimiz fotoğrafları buradan görebiliyoruz. Şuradan da girdiğimiz dosyaları, çektiğimiz dosyaları indirebiliyoruz. Şuraya basarak reset diyoruz. Şuna basıyoruz. Aşağıda seçenek geliyor. Download dediğimiz zaman indiriyoruz. Delete de siliyor. Yani SD kartı bilgisayara takmadan da uygulama üzerinden videoları alabiliyorsunuz. Cihazda Wi-Fi üzerinden yapabilecekleriniz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.